Kent lokantasını hep denemek istiyorduk. Çok hoşumuza gitti. Malum KYK'da kaldığımız için ev yemeğini özlüyoruz. Bu yüzden belediyemizin böyle güzel bir yer açması, bize böyle ev yemeği yedirmesi böyle uygun bir fiyata gerçekten çok önemli, çok güzel bizim adımıza. Belediyemize teşekkür ediyoruz böyle güzel bir mekan açtığı için.
Fiyatlarda olsun, yemeklerde olsun hepsinden memnunum.
Bizim için, emekliler için çok iyi.
Burada gelince çocuklardan duyduk, geldik. Çok da memnun olduk, çok da temiz.
4 çeşit yemek dışarıda yemiyorsun 50 TL'ye. Yani çok memnunuz.